Konuğumuz Doktor Mustafa Peköz, siyaset bilimci, Skype hattımızda. Sayın Peköz merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Fehim, iyi yayınlar.
Teşekkürler, zaman ayırdınız. Hemen sorayım, özellikle anlaşmadan sonra çokça tartışıldı ama e, siz anlaşmanın Suriye'nin geleceği açısından ne ifade ettiğini düşünüyorsunuz?
E, Fehim, tabii bu anlaşma e, hem beklenen bir anlaşmaydı. E, bu özellikle H T Ş ile S D G arasında uzun zamandır devam eden bir kısım görüşmeler olduğu basına yansımıştı. Bu üçüncü, dördüncü toplantılardan bahsediliyordu. Tabii bu kadar hızlı bir şekilde anlaşmanın imzalanması biraz sürpriz geldi. Çünkü genellikle Mayıs, Haziran tarihlerine, e, tarihleri olarak düşünülüyordu. Tabii bu anlaşmanın olmasının birincisi bölgede savaş ve çatışma alanını e, gerilimi düşürmede bakımından çok önemli bir rol oynayacaktır. Çünkü Suriye dediğimiz alan uzun zamandır iç savaşın yürütüldüğü, milyonlarca insanın ülkesini terk etti, hemen her gün e, çatışmaların yaşandığı bir bölge olarak biliniyor. Bu anlaşma Suriye'de birincisi iç çatışmayı önemli ölçüde sonlandıracaktır. Politik istikrara çok önemli bir hizmet sunacaktır. Üçüncüsü, devlet kurumlarının stratejik olarak yeniden reorganizasyonuna önemli bir hizmet sunacaktır. Belki de en önemlisi Suriye'nin demokratikleşme konusunda bir adımı atılmasını sağlayacaktır. E, devlet yönetiminin şeriatçı esaslara, İslamcı esaslara dayanan bir devlet yönetimi olmayacağının en azından bugünkü anlaşmalar içerisinde bir e, garantisini sağlayacaktır. Sistemin görevlendirme ve konumlandırmalarının devlet yeniden reorganize ederken liyakat sisteminin esas alınacağı, kimsenin kimli, e, kimliğine, etnik e, kimliğine, inanç grubuna bakmadan yeteneklerine ve bilgisine göre e, devletin inşada, inşasına görevlendirileceği söyleniyor. Bu açımda bu anlaşmanın uluslararası alanda çok hızlı bir şekilde destek görmesi de bunun çok önemli bir ihtiyaç, e, Suriye için bir ihtiyaç olduğunu, aynı zamanda bölge denkleminin şekillendirmesine önemli bir rol alacağı görülüyor. Eğer tabii şartlar yerine, anlaşmanın şartları yerine getirilirse.
Peki, e, aslında biraz da H T Ş'nin belki kimliğinden söz etmek lazım. E, Batılılar e, evet H T Ş'ye, özellikle Ahmet El Şara'ya e, ciddi bir kredi açtılar. Ama buna rağmen e, onların o Sünni cihadist e, kimliğine ne kadar güveniyorlar?
Ben A B D'lilerin ne A B D ne Amerika e, ya da, ya da Batı'nın, hatta Arapların e, e, H T Ş'nin kimliğine ciddi olarak bir güven duyduklarını sanmıyorum. Çünkü H T Ş dediğimiz otuz örgütten oluşan e, uluslararası bir cihatçı örgütten bahsediyoruz. Cihatçı, e, uluslararası cihatçı örgütlerinin de yaklaşık olarak on beş bin yirmi bin arasında bir gücü olduğu söyleniyor buralarda. Dikkat ederseniz bunların görevlendirmiş, general, general rütbesi verilmiş, albay rütbesi verilmiş, savunma bakımından görevlendirmiş kişilerin önemli bir kesiminin dışarıdan geldiğini görüyorsun. Yani bu e, Çin'den, Türkmenistan'dan, Afganistan'dan, e, Azerbaycan'dan, İs- İsrail'den, o, şey pardon Rusya'dan, Ort, e, Ort, e, Avrupa'dan gelen, e, nispeten de Afrika'dan gelen cihatçılardan oluştuğunu görüyoruz. Ve bunlara esasen bir güvenin ol, olmadığını biz çok net olarak görüyoruz. Çünkü bundan dolayı H T Ş halen hem Birleşmiş Milletler tarafından hem de e, Avrupa ve NATO ülkeleri tarafından halen terörist örgüt olmaya devam ediyor. Hatta Colan içinde terörist e, statüsü kaldırılmadı. Bu statü e, devam ediyor. Ama e, H T Ş'nin içerisinde Colani'nin etki gücünün zayıf olduğunu, öyle sanıldığı gibi her şeyi kontrol etmediğini son Alevilere yönelik saldırılarda biz çok net bir şekilde bunu görmeye başladık. Bu bakımdan e, Avrupa, A B D, H T Ş, e, Demokratik Suriye güçlerinin sadece Kuzeydoğu Suriye'de konumlanmasının yeterli olmadığını Suriye'deki istikrar için özellikle Şam'da konumlanması gerektiğini çok iyi biliyorlar ve bu yönüyle Demokratik Suriye güçleriyle e, yoğun bir e, diplomatik ve politik temas yaptıklarını biliyoruz.
Peki tam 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 burada sorayım madem e, Rojava Özerk Yönetimi'nin konumuna giriş yaptınız.
Bu bakımdan
E, bir anlamıyla Rojava Özerk Yönetimi e, Suriye'nin geleceğinin garantörü olarak mı görülüyor? E, diğer halklar ve inançlar için de Rojava Özerk Yönetimi, K S D'nin varlığı e, bir güvence midir bu temelde baktığımızda?
e, tabii ki böyledir. Ben e, Avrupa basınını e, çok yakinen, A B D basını çok yakinen e, iz, e, izliyorum. Orada yapılan tartışmalar, görüşmeler, özellikle bu düşünce kuruluşlarının yaptığı değerlendirmeler dikkate aldığımızda e, Suriye'nin politik denkleminin oluşturulmasında Suriye Demokratik Güçleri önemli bir misyon ve rol üstlenecek.
Bu konuda çok netler. Çünkü e, maddenin birinci maddeye baktığınız zaman da anlaşmanın aslında Suriye'nin seküler bir devlet yapısı oluşacağını, inançların ve etnik grupların eşit düzeyde herkesin burada özgürce temsiliyetinin bulacağının garanti altına alınması, e, belki birinci bölümdeki konuklarla değerlendirmişsinizdir. O anlaşmanın sekiz anlaşmanın kendisi belki yirmi beş otuz sayfadır. Kamuoyuna sadece bu kadarını özet halinde sundular. Çünkü detayları konuşulmuştur. S D G olduğu sürece eğer S D G'nin Şam'da konumlanması demek, dün e, Alevlere yönelik yapan ve katliam niteliğinde olan anlaşma, e, saldırıların aslında fiilen son bulması anlamına gelir. Çünkü S D G hem askeri olarak hem de politik olarak Şam'da, Şam'da konuşlanması demek hem Dürzülere hem Alevilere hem Hristiyanlara yönelik saldırıların engellenmesinde çok önemli bir rol oynayacak bir sibop görevi görecek ya da senin deyimiyle Batı bir biçimde bir garantör olarak görüyor. Çok yönlü bir garantör. Yani hem politik hem de askeri olarak.
Evet. Peki son olarak bu bölümde şunu soralım. Suriye'deki Alevi katliamını konuşacağız ama öncesinde özellikle K S D Şam Anlaşması'nın ne anlama geldiğini konuşacağız. Türkiye'de süren e, bir tartışma var. yirmi yedi Şubat'ta da tarihi bir çağrı yaptı Sayın Abdullah Öcalan ve Rojava'ya da bir mektup göndermişlerdi. Rojavalı siyasetçiler anlaşmanın aslında Sayın Öcalan'ın gönderdiği mektupla uyumlu olduğunu söylüyordu. Ee, Türkiye'de bir tartışma sayfasını kapattı en azından şu e, ısrarla söyledikleri S D G, silah bırakma vesaire falan filan. E, olumlu açıklamalar da geldi aslında Türkiye'yi yönetenlerden anlaşmaya ilişkin. E, bu ikisi bağlamında yani e, Türkiye'de yaşanan tartışma ve Rojava'da ortaya çıkan, Suriye'de ortaya çıkan e, anlaşma bağlamında nasıl bir değerlendirme yaparsın? Kısa tutarsan sevinirim. İkinci bölüme de zamanımız kalsın.
Öcalan'ın e, gönderdiği mektupta e, basına yansıdığı kadarıyla özellikle e, S D G'ler tarafında da yapılan açıklamada e, Türkiye'nin söylediğinin aksine, yani işte e, Öcalan kurucu lider olarak herkesin silah bırakmasını istiyor dedi şeyin böyle olmadığını açıkladılar. Ne dediler bize gelen mektupta? E, Özerk yönetiminizi güçlendirin, hatta e, Şam'ı yönetmeye aday olun. Bir biçimde tevşik eden bir e, cümlelerin olduğunu, bir mektubun olduğunu söylüyor. Bu gelen yapılan anlaşma Colan ile e, Mazlum Kobani arasında yapılan anlaşmada ise tam tersi, tam tamına bu oldu. Yani detayları zaten kamuoyunda konuşuluyor.
S D G'nin kendi pozisyonunu koruması, bunun üstüne bir de Şam'ı yönetmesine e, yönelik hızlı, net bir adımlar atıldı. Şimdi Türkiye'nin e, artık bir önceki dönemde birkaç gün önce son dokuz gün, aslında yirmi bir Şubat'tan sonra son dokuz gün Bahçeli'nin söylemi, Sayın Bahçeli'nin söylemiyle yeniden gündemleşen P Y D'nin silah bırakması gündemi ortadan kalktı. Nedeni şu, çünkü P Y D Suriye'nin bir kolu olarak, bir gücü olarak Suriye yönetimiyle Kamış yönetimi arasında, yani Şam'la Kamış arasında yapılan bir anlaşma oldu.
Evet.
Anlaşma kendi iç dinamiklerine gerçekleştirildi. Artık şöyle bir tez ortadan kalktı. Oradan P Y D'nin silah bırakıp bırakmamasını artık P K K'nın silah bırakıp bırakmamasıyla e, ilişkilendirilemeyeceği bu e, şartın Türkiye tarafından ortadan kaldırıldığı görüldü. Her ne kadar Türkiye mevcut yönetim e, açıklama çok kapsamlı bir açıklama yapmamakla birlikte Sayın Cumhurbaşkanı bu süreci desteklediklerini ve e, şartların, yani maddelerini yerine getirip getirmesi konusunda duyarlı olacaklarını söylediler. Artık böyle bir e, gündem herhalde Türkiye'nin de devletin de gündeminde çıkacaktır.
Peki.
P Y D'nin silah bırakıp bırakıp bırakmama meselesi.
Evet, zamanımız el verdiğince biraz daha Alevilere dönük katliamı konuşalım istiyorum ama e, birçok gelişmeyi biliyoruz ama son gelişme şu. Ahmet El Şara e, Mazlum Abdi ile imzaladığı anlaşmadan sonra yaptığı açıklamada isim vermeden H T Ş bileşeni e, olan grupların bir kısmıyla H T Ş bileşeni olmayan e, Türkiye'ye bağlı S M O gruplarını suçladı. Bu bilinçli bir tercih mi, kendi suçunu örtme girişimi mi, yoksa gerçekten öyle bir durum mu var?
Şimdi benim edindiğim izlenim e, bu bir, bir burada bir realite var tabii. Yani özellikle Türkiye bağlı Milli Suriye Ordusu'nun içerisinde, çünkü onlar H T Ş'ye katıldılar. Protokol imzaladılar. Ve doğal olarak da onların gerçekleştirdiği katliam e, onlar da gerçekleştirmiş olsa bundan doğrudan sorumlusu Şam'dır. Yani bundan dolayı Şam bundan kurtulacak, çünkü resmi hükümet sizsiniz. Temsiliyetiniz var ve sizler onları görevlendirmişsiniz. Onlar bu bölgelere gitmişler. Onlar kendi kafalarında o İslamcı cihatçılar oralara gitmedi. Sizin talimatınızda gitti. Çünkü El Şara ilk gün açıkladığı şey, biz müsamada gösteririz ama demir, demir yumruğumuzun nasıl olduğunu da e, bunu da ortaya koyarız dedi. Yani ilk gün e, Şara bu katliamı Destekledi, provoke etti, yön verdi. Ama kontrolden çıkınca ve orada açık bir sivil katliama dönüşünce ve bunun basın, dünya basınında çok yankıları uyanınca bu sefer geri adım attı. Zaten e, H T Ş'nin hızlı bir şekilde birkaç ay sonra imzalaması gereken anlaşmayı hem, hemen ön plana sürmesinin faktörlerden bir tanesi de budur. Çünkü benim tahminim H T Ş'ye karşı bir Birleşmiş Milletler bir Güvenlik Konseyi karar aldı. İlk kez A B D ile Rusya ilk kez Suriye'nin Alevilerine yönelik saldırı nedeniyle ortaklaşa Güvenlik Konseyi'ne bir önerge sundular ve kabul edildi bu. Bu katliamın üzerinden gidilme, gidilemezse, gidilemezse çok açık bir şekilde e, Suriye uluslararası bir müdahalenin gündeme geleceği konuşuluyordu.
Evet.
İşte S D G'nin ile anlaşma, e, bu süreci e, anlaşma yapması, uluslararası ilişkilerin de bunu istemesinin nedeni artık S D G'nin bulunduğu bir ortamda bu tür katliamlara yer verilmeyeceği dair zaten protokolde var. Bu bakımdan bir, evet İslamcı cihatçılar, S M O'ya bağlı güçler bu sürecin aktif unsurları oldu. Ama onlar S M O adına girmediler. H T Ş adına bu çatışmalara girdiler ve Şam buradan doğrudan sorumludur.
Peki böylesi bir sorumluluk yüklediğiniz Şam, e, yeni Suriye yönetimi, e, bunların peki sorumluları açığa çıkarması mümkün mü?
Ee, ya,
Yoksa soruşturmanın üzerini örterek Alevileri katletmekle mi kalacaklar?
şimdi,
Yani buna ilişkin bir uluslararası yaptırım olmaz mı?
şimdi tabii ki yani uluslararası yaptırım üzerine zaten e, dün mü evvelsi gün bir sivil içerisinde hukukçuların da yer aldığı, insan hakları temsilcilerine yer aldığı bir komisyon kuruldu. Zaten e, Demokratik Suriye güçlerinin bu on sekiz maddelik anlaşmanın ön şartı sözlü olarak yapıp konuştukları şartlardan bir tanesi şudur. Bir, bu katliam açığa çıkartılacak, yargılanması için bağımsız bir komisyon kurulacak. Komisyon içerisinde e, sivil insanlar var, insan hakları temsilcileri var. E, ve H T Ş'den doğrudan H T Ş'yi temsil eden kimse yok. E, bunun açığa çıkartılması bir zorunluluktur. Çünkü eğer bu açığa çıkartılmazsa birincisi S D G bu sürece e, doğrudan bu anlaşmalar çerçevesinde oluşturacak komitelerin işlevsiz olacağını, yürümeyeceğini H T Ş bunlara söylüyor. Şey, pardon S D G. Birincisi bu. İki, uluslararası baskı çok ciddi oranda artmış durumda.
Dünyanın her yerinde bir uyarı var. Amerika Dışişleri Bakanı çok net bir şekilde bunun radikal İslamcı terörist örgütlerin yaptığı bir eylem olarak tanımladı.
Evet.
Ve e, Şara'yı da bundan sorumlu tuttu. Çok net bir şekilde. İsrail'i dışta tutuyorum. Haydi İsrail bunu politik bir amaç için kullanabilir diyebiliriz ama A B D çok net bir şekilde söyledi. Bir biçimde Avrupa Birliği söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı çok net bir şekilde bunun bir katliam olduğunu söyledi ve H T Ş'yi sorumlu tuttu. H T Ş şu anda Colani son derece zor durumda. Ya bu süreci üstünü kapatarak aşılacak bir olay olmadığını çok net olarak söyleyebiliriz.
Biliyor.
Bu son derece zor. Zaten dikkat ederseniz özellikle Dürzülerde, Kürtlerde, e, bölgelerinde protestolar yükselmeye başladı. E, yüz binlerin kaldığı, katıldığı protesto eylemleri gerçekleştirildi.
Gerçekleşti.
Suriye'deki Tartus'ta ve e, Lazkiye'deki Alevi katliamına karşı.
Katliam.
Çünkü onun için ben e, bunun üstünü örtemeyeceklerini söylüyorum. Özellikle S D G'nin bu konuda ortaya koyduğu tutum e, son derece önemlidir. Burada bir e, süreklilik devam ederse, e, kararlılık gösterirse e, bu büyük bir olasılıkla e, genişleyecektir. Çünkü bunun bir uluslararası boyutu olacaktır.
Peki.
Burada sorun şöyle bir şey ifade etmek istiyorum izin verirsen.
Son bir şey sorayım. Zamanımız çok dar. Onu da sormak istiyorum. Bir dakika zamanımız kalmış. Lütfen o e, bir dakika içerisinde Suriye'de yeni katliamların yaşanmaması için ne yapılmalı? Özellikle önemli başlıklardan biri de bu. Ne dersiniz?
Birincisi şu, e, muhalif güçlerin S D G'nin inisiyatifine hareket etmesi lazım. Daha önce biliyorsun Aleviler, Dürziler ve Kürtler arasında bir toplantı olmuştu. İki, S D G burada inisiyatif alması gerekir. Bazı iddialara göre, bunu tabii ben bas, e, henüz netleşmiş değil, katliamların olduğu yerde koruma görev kalkan olarak S D G'li güçlerin gideceği belirtiliyor.
Evet.
Böyle bir şey olabilir. Yani burada S D G'nin çok ciddi bir inisiyatif alması, Şam'ı bu konuda zorlaması e, ve toplumsal reaksiyon gösterilmesi, aynı zamanda
Ve tabii e, uluslararası ve tabii uluslararası güçlerin de e, S D G'ye bu anlamda ciddi bir destek vermesi de şart. E, bir cümleyle bitirelim lütfen.
yani önümüzdeki dönemde bu tür katliam olasılıkları olabilir mi? Olabilir. Ama ben bu önümüzdeki süreçten sonra e, S D G ile e, H T Ş arasında yapılan anlaşma ve uluslararası güçlerin de bu anlaşmaya destek vermesi nedeniyle bunun zayıflayacağını, e, e, Ahmet Şara'nın da bunun Türkiye'nin desteklediği güçlere faturayı çıkartma ihtimalinin yüksek olduğunu, bununla da Türkiye ile Ahmet Şara arasındaki ilişkilerin ve dengelerin bozulma ihtimalinde olabileceğini düşünüyorum.
Yüksek olduğunu söylüyorsun. Peki, çok teşekkürler Mustafa Peköz, zaman ayırdığınız yayınımıza katıldınız. Sağ olun.